Herkese selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar bugün bu soğukta niye dışarılara çıktım derseniz ki ilk önce soğuğu söyleyeyim size. Şu anda hava dört derece. Bugün de bu dört derecede sokağa çıkmamın, yollara dökülmemin bir nedeni var. Çok sevdiğim bir arkadaşıma, hatta bir aile yakınıma Vespa Primavera yüz elli alacağız. Benden de rica etti. Bu motorlara bakabilir misin benim için dedi. Sen dedi bir sen anlarsın bu işten dedi. Çünkü hiç motor kullanmayı bilmiyor. Bodrum'a taşındı o şimdi. Bodrum'da da böyle oturduğu yerde, yani öyle bir yerde oturuyor ki araba alsa boşuna amelelik, yürüse yine dünyanın yolu amelelik. Dedi ki en iyisi ben dedi bir motor alayım. Motorla dedi bütün dedi seyahatimi, yolumu, molumu, cartımı, curtumu çözeyim dedi. Tabii mantıklı da Bodrum'da hakikaten, yani Bodrum gibi bir yerde oturduğun zaman gerçekten de işe yarar bir şey oluyor. İşte bu nedenle de ne alayım ne yapayım derken dedim ki sana dedim bir tane Vespa gider. Vespa Primavera yüz elli alalım. Tamam mı? Tamam. İşte baktık, sarı siteden ilan bulduk falan. Bugün de böyle ilanları ayıkladım. İki tane ilan buldum arkadaşlar. Bir tanesi iki bin yirmi iki model. Böyle mavimsi bir rengi var. Ne kaç bin kilometrede? yedi bin kilometre civarı bir motor. Arnavutköy'de. Diğeri de iki bin on dokuz model. O da yedi bin sekiz bin kilometre civarlarında. Fakat onda şöyle bir şey var. Ekstraları bol. Orijinal Vespa camı ve orijinal çantası mevcut. Ama iki bin on dokuz model. Tabii iki bin on dokuz model motor almak ne demek arkadaşlar? Lastikleri eski demek ve işte belki de yani iki bin on dokuzdan beri de az kilometre yaptığı için biraz daha az kullanılmış motor yatmış demek. Bu arada ikisinde de lokal boya var. Yani Vespa aldığın zaman aslına bakarsan böyle ikinci el bir Vespa aldığın zaman bunu birazcık kabullenmen lazım. Neden dersen genelde Vespa işte bizim bu arkadaşım Onur gibi, yani böyle abi ben işte spora giderken kullanacağım, işte şuradan şuraya kullanacağım diyen kişiler aldığı için motoru, bir de böyle biraz da böyle tipinden mipinden dolayı hafife alabiliyorlar motoru. İşte bundan dolayı da işte gittim dönerken ön freni sıktım, aa motor düştü gibi durumlar çok olabiliyor. Yani bir de onlar biliyorsunuz daha önce incelemesinde de anlattım. Kaporta saç olduğu için, plastik olmadığı için e, değiş tokuş da yok, hemen onu bir boya moya durumları oluyor. Ben de dedim ki ona ya bak dedim sıfır kilometre bir şey almamıza gerek yok. Biz dedim sana dedim böyle temizinden hani lokal boyalı da olsa bir motor alalım. Yani senin de başına gelebilir böyle bir şey dedim. Sıfır alsak dedim daha sonra canın yanacak. Hani dedim böyle bir şey alırsak iyi dedim. Yürüyeninde bir sıkıntı yoksa dedim. İşte tamiri mamiri de güzel yapıldıysa bir sorun olmaz diyerekten öyle bir karar aldık. O da tamam dedi, kabul dedi. Sen ne dersen o dedi. Yani ben benim de kafam odur biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şey olduysa hani serviste yapılsın, güzel bir yerde tamiri yapılsın. Yani ben arabada da bu kafadayımdır, motorda da bu kafadayımdır. Yapılsın alırım yani. Şimdi işte bu şekilde iki tane motor bulduk. Bir tanesi söylenene göre otoparkta Yan düşmüş ve boya yapılmış, lokal boya. O bana biraz inandırıcı gelmedi açıkçası. Yani böyle yan düştü ve gittik hemen boyattık, olmaz o. Yani o yan düşüp birazcık yani böyle bir yan düşmüş azıcık da sürüklenmiş gibi bir durumdur gibi geliyor bana ama tabii bu biraz ön yargı da olabilir. Şimdi şu anda ilk o mavi motora bakmaya gidiyorum. Beyaz motorda da bir arkadaşı otoparkta ayaklıktan indirirken şöyle kenarlarda duran demirlere çarpmış ve fotoğraflarını da gönderdi bana. Yani bütün bu şeyin hasarın falan fotoğraflarını da gönderdi. Kanıtladı yani. Beyazda da öyle bir durum var. Yani bakacağız şimdi. Tabii şöyle bir durum var. Eğer bu mavi temizse, iyiyse ben iki bin yirmi iki model almaktan yanayım. Daha yeni. Lastikleri de daha yenidir. Daha yeni bir motor. Yeni jenerasyon bir motor. Hani bunu alsak daha iyi olur gibime geliyor. Ama işte bu otoparkta düştü de yan yattı, biz de boyattık lafı beni biraz işkillendirdi. Bakalım şimdi görüşme esnasında da birazcık sorarım, sorgularım. Ne diyordum ben size biliyorsunuz ikinci el motor alırken dikkat etmemiz gerekenler videosunda motorun sahibini böyle bir inceden mülakata çekin. Ya abi sen ne yaptın? Niye satıyorsun? İşte mesela mesajda yan düştü dedi. Tekrardan sor bakalım. İki söylediği birbirini tutacak mı falan. Boyasını, kaportasını kontrol ederken de yine o videoda gösterdiğim gibi telefonun fenerini açacağız. İçine dışına her yerine detaylıca bakacağız. Şimdi kulağımda bir yandan da interkoma yol tarifini kurdum. Bir yandan da o bana işte düz git, sağa dön, sola dön bir şeyler diyor. Zaten şurada Arnavutköy'deydi. Bana yakın. Herhalde birazdan gitmiş oluruz. Neyse oradan da yukarıya Etiler'e çıkarız. Mis gibi olur. Ha, aynen. Öf, bu niye her yer ıslak? Neden, neden, neden? Ha, bebeği geçince. Oğlum ben hala bu İstanbul'u öğrenemedim ya. Arnavutköy nerede? Deminden beri diyorum ki sağa gireceğim herhalde bir yerden. Oğlum bebek var daha. Bebeğe geçince Arnavutköy ya. Şimdi buraya gelince aklıma geliyor. Ya birader yirmi yıldır İstanbul'u öğrenemedim ya. Vallahi çok enteresan değil mi? Gönülsüz yaşayınca mı İstanbul'da böyle oluyor acaba? Gerçi son bak bu son taşındığım yerde İstanbul'u biraz daha sevmeye başladım. Bu arada geçen gün ayak müşürü aldım dedim ya İzmir'den bir abimizde. Neyse onunla telefonda konuştuk. İşte dedim ben de İzmirliyim falan. Ondan sonra dedim döneceğim bir gün İzmir'e, vallahi dedim burnumda tutuyor. Sana bir şey diyeyim mi dedi. Hiç dedi eskisi gibi değil buralar. Herkes dedi birbirine dedi kavga edecek gibi bakıyor. Birbirinin suratına böyle pis pis bakıyor. Yani hiç de, de eski İzmir kalmadı. Yani doğrudur, bunu bana birkaç arkadaşım daha söylüyordu. Bir de böyle tanımadığım bir kişiden de aynı yorum gelince hem üzüldüm hem de dedim ki yani işte hale bak. Yani tabii benim hatıralarımdaki İzmir bambaşka kaldığı için yani büyük ihtimal tası tarağı topla İzmir'e git. Orada da böyle bir hayal kırıklığı yaşayıp büyük bir depresyona girebilirsin. Çok kötü değil mi ya? Vallahi billahi. Şimdi bak böyle durumlarda şu sağdan geçmek çok tehlikeli. Çünkü bu sağ taraftan hiç bakmadan sola doğru çıkan arabalar oluyor. Ve buradaki arabalar da birdenbire aa park yeri varmış diye sağ tarafa girebiliyor. En böyle saçma sapan durumlardan biri. Evet, Arnavutköy'e geldik sayılır. Şuradan Arnavutköy'e girişimizi yapalım. Onala. Burayı kapamışlar mı?
dört yüz elli metre sonra Dulkadiroğlu sokak istikametine doğru sağa dönecekmişiz. Sen de mi Dulkadiroğlu sokağı arıyorsun abicim? Dulkadiroğlu sokak. Tekkeci sokak. Buradan sağa dönüş yok. Şehribar sokak. Mumhane sokak. Dulkadiroğlu sokak, Dulkadiroğlu sokak. Üves sokak. Anam bu ne ya? Tamam döneceğim de nerede? Dulkadiroğlu. Heh, Dulkadiroğulları sokak aynen. Döndüm paşam. Ay, Hacı. Adalı sokağa sola döneceğiz. Ah.
Hedef solunuzda kalır.
Aynen bayağı yanlış geldik.
Adalı Fettah Sokak istikametine
Aynen burası galiba. Dulkadiroğulları.
Fettah Sokak yirmi
Adalı Fettah Sokak. Ha burası işte. Ha, geldik galiba. Ay ay.
Galiba seçkin değil mi?
Ha evet merhaba. İyi valla, sizden ne haber?
Sağ olasın, eyvallah.
Düz gittim dedim sol döneyim bakayım, buldum. <laughs> Aa, şaka yapıyorsun.
Ben seninle ilk kez geliyorum buraya. Bir dolaşalım. Ablamın motoru orada.
Aha.
Ee, o geliyor burada arkadaşlarıyla beraber.
Aa, süper.
Bırakmış buraya, benim de haberim yok.
Hadi ya. <laughs> Ben de sokak yazmıyor bir yerde. Motoru gördüm dedim budur kesin. <laughs>
Arkadaşlardan geldim. Yani çık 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 bitmiyor. Nereye gidiyoruz acaba?
Aa, vallahi. <laughs> Şöyle çıkarayım bir. Evet, motor burada.
Biraz kirlenmiş.
Evet, şimdi ilk motora baktık. Gayet güzel. Zaten burada brandalı falan duruyor. Küçük bir iki çiziği vardı. Onunla ilgili de zaten açık açık söylediler ve hatta onunla ilgili indirim de yapacaklar. Tabii bu motorun yılının düşük olması beni cezbetti. Kullandım da bir. Herhangi bir ses yok, bir şey yok. Görüşürüz. Eyvallah. Zaten ailecek Vespacılar yani. İki tane, üç tane Vespa'ları var. Sırf rengini değiştirmek için başka Vespa almışlar. Ama tabii şey var yani, böyle bir cila yapılmış. Cila yapıldığı zaman boyacı bütün armaları sökmüş takmış. O böyle bir kafamı bulandırmadı değil. Ama genel olarak temiz yani motor. Şimdi Etiler'e gideceğiz. Etiler'deki diğer motora bakacağız. Bir de ona bakalım, aklımız kalmasın. Sonra duruma göre yarın ya bunu alacağız ya Etiler'dekini alacağız. Evet millet, şimdi Etiler'e geldik. Etiler'deki motora bakacağız. Buradaki motor iki bin on dokuz model ama bunda işte çanta var, cam var. Yani onlar da nereden baksan ekstra otuz bin lira demek. Ama motor iki bin on dokuz model. Yani birazcık eski. Yani bunu kararını vermemiz lazım. O karar birazcık değişik bir karar. Bakalım nasıl olacak. Ak Merkez'in oraya geldik. Şimdi buralarda bir yerde gözüküyordu haritada. Bakalım nerede? Evet, G P S konuş benimle. Zeytinoğlu Caddesi. Evet, Meydan Sokak dediği burası mı acaba? Hafif sağa dön diyorsa hedef sağınızda kalır diyor. İkinci motor da buralarda bir yerde galiba. Hedef sağınızda kalır diyor. Buralarda bir yerde.
Hedef sağınızda, Meydan Sokak altı A.
Meydan Sokak altı A. Ha, altı A aynen burası.
Vardınız.
Vardık evet. Ha, bu da burada. Evet, ikinci motorumuz da burada. O da böyle üstü kapalı bir şekilde yine duruyor. Sahibini bir arayalım bakalım. Umur Bey merhaba. Evet, Seçkin Sürücü ben. E, hafta sonu konuşmuştuk Vespa için. Ay, ben geldim buldum. Motorun yanındayım. Müsaitseniz. <laughs> Tamam, görüşürüz, sağ ol. Şimdi geliyor sahibi. Bir de onu inceleyelim bakalım. İkisinin arasında karar vereceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
İyi bulmuşsunuz valla.
Evet, şapkayı şuralarda
İyi vallahi, sizde ne var ne yok?
İyi vallahi nasıl tam birini buldum motor almak için.
Ya motor biraz şey kirlidir.
Normal olur.
Aynen, çünkü ben öbür motora geçtim.
Ne?
Arada çalıştırıyorum sadece bunu.
Ne aldınız?
İlk vurdum, kullandım biraz.
Aha.
Havası vardır yani.
Ama değiştirmedin hiç.
Bineyim mi? Ha?
Değiştirmedin lastikleri.
Ha yok.
Evet.
Yok lan. Helal olsun. iki bin yirmi bu arada. iki bin yirmi Ağustos'ta falan trafiğe çıkmış.
Ha.
O zaman motor yoktu. Bir de
Aa, benim eldivenler düşmüş.
Evet millet, şimdi de beyaz Vespa'nın yanından çıktık. Bu Vespa da iyi, fena değil ama diğerine göre daha yıpratılmış, daha yıpranmış bir motor. Çizikleri daha fazla. O çiziklerin üzerine rötuş yapılmış. Rötuşlar da pek başarılı yapılmamış. Ayrıyetten motor dışarıda kalmış. Dışarıda kaldığı için sağında solunda böyle aksesuarlarında küçük paslar da var. Onlar da pek hoşuma gitmedi. Bunların dışında da en çok dikkatimi çeken şey, bir, lastikleri kötü. Yeni bir takım lastik almak lazım buna. İkincisi, varyatörden ses geliyor. Yani bir varyatör bakımı, varyatör temizliği de şart. E bu iki durum böyle olduğu için nereden baksan e, lastik almaya kalkarsan bir beş bin lira, dört bin beş bin lira civarı lastik almak lazım. E bir de bakımını yaptırman lazım dersen işte ona da bir iki bin lira, iki bin beş yüz lira bakım çıkar. yedi bin sekiz bin lira bence bu motorda masraf var. Ama ikisinin de satıcısı iyiydi, dürüst çocuklar. Zaten yani hani Vespa kullanıcısı böyle yani hani aman onu kandırayım, onu şey yapayım modunda değiller. O güzel tabii, o hoş, hoşuma gitti, güzel bir durumu. Ama şu durumda mavi Vespa bir tık daha öne geçti. Bakalım ne karar vereceğiz. Şimdi onu istişare edeceğiz. Aramızda konuşacağız. Onur da beyaz olmasından yana ama mavi Vespa daha iyi. Bakalım şimdi ne karar vereceğiz. Bu arada gerçekten de sarı sitede en uygun iki ilan bu iki motordu. Ondan dolayı da bu ikisini tercih ettim. Çünkü diğer ilanlar uçmuş. Yani bu Vespa, Vespa'da zam yapınca iki bin yirmi dört yılında fiyatlara ilanlar uçmuş gitmiş. Ondan dolayı bu iki ilan en makul, en normal fiyatlardaki ilanlardı. Ondan bu ikisinin üzerine gidiyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar bu motor alma hikayesini de videolaştıracağım. Bu ilk videosu oldu. Bundan sonra işte noter işlemleri, satın alma, sonrasında Onur'a kask ve eldiven almamız lazım. Bir Hasanpaşa'ya gideceğiz. Bir de Onur hiç motor kullanmayı bilmiyor. Ona biraz motor kullanmayı öğreteceğim. Bir iki de ders vereceğim. Tüm bu süreçlerin videolarını da sizinle paylaşacağım. Keyifli bir seri yaratmış olacağız böylece. Durumlar böyle. Bugünlük bu videodan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.